Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Karsan adlı hissemizi değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza Karsan adlı hissemizin bilançosuna bakmakla başlamak istiyorum. Arkadaşlar bilançosuna baktığımız zaman benim gözüme şu çarptı. Fiyatın defter değerine oranı beş nokta yirmi bir olarak gözüküyor şirketin. Ve bu beş nokta yirmi bir biraz yüksek arkadaşlar. Ancak bu beş nokta yirmi bir diye hemen Karsan adlı hissemizin beşte birine düşmesi gerekmiyor. Ancak gerçek değerinin bir hayli üzerindeyiz. Bunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Uzun vadede bakacaksak eğer daha iyi hisseler bulunabilir. Ancak baktığımız zaman kötü bir rakam değil. Bilançosu biraz iyi gelmiş. Zaten kısa vadeli gelir tablosunda da şöyle göstereceğim. Karsan'ın kazanç tablosuna baktığımız zaman koronadan dolayı ne kadar bir düşüş olsa da bu düşüşü çok hızlı bir şekilde toparlamış. iki bin yirminin ikinci döneminde, iki bin yirminin üçüncü döneminde iyi bir bilanço sergilemiş. iki bin yirminin dördüncü sezonunda da iyi bir performans sergileyeceğini ben şahsen düşünüyorum. Baktığımız zaman arkadaşlar ikinci zaten şuradan da görebileceğiniz şekilde sarı çizgiye bakarsanız bu kar imajıdır. Bakın gördüğünüz üzere kar imajında güçlü bir yükseliş var. Bu bir önceki döneme göre biraz daha azalsa da bu yükseliş eğilimimiz gene de iyi bir bilançoya sahibiz. Ve teknik analiz anlamında da baktığımız zaman arkadaşlar bir tane boşluğumuz vardı. Şurada şöyle göstereceğim. Bu gapımızı arkadaşlar gördüğünüz üzere doldurmak üzereyiz. Ki bunu ilerleyen günlerde iyi muhtemelen yarın ya da ondan sonraki gün ya da cuma günü kapanışa kadar bunu dolduracağız. üç nokta yetmişlere düşmemiz gayet olası. Ancak üç nokta yetmişlere düştükten sonra arkadaşlar aşağı doğru kırmamamız gerekiyor. Şöyle de şekilde de göstereceğim üzere aşağı doğru kırdığımız şekilde daha da aşağı doğru inebiliriz. Zaten dediğim gibi defter değerinin beş katında olan bir hisse. Eğer gerçek değerine inecekse beşte birine düşebilir. Ancak dediğim gibi ben böyle bir ihtimalin olacağını düşünmüyorum. Çünkü bugün A'dan Z'ye hangi hisseye bakarsak zaten defter değerinin bir hayli üzerinde olduğunu göreceğiz. Ancak şimdi önümüzde iki tane seçenek var arkadaşlar. Bu gördüğümüz üç nokta yetmişteki bizim gap boşluğumuzun aşağısına kırılması durumunda daha da aşağı doğru salınabilir. O zamanlarda da şurada gördüğümüz gap boşluğu ki burası kırılım boşluğu olmuş. Daha da güçlü bir destek. Bu desteğe kadar iniş olabilir. Nereler buralar? üç nokta yirmi altı seviyeleri, üç nokta yirmi beş seviyeleri. Ancak dediğim gibi ben buraları düşeceğini düşünmüyorum. Bunun sebebi ne? Çünkü arkadaşlar bakın birazdan da göstereceğim üzere R S I'de pozitif bir uyumsuzluk var. Arkadaşlar benim şahsi düşüncem üç nokta yetmişlere kadar geriledikten sonra buradan bir sekizle daha da yukarılara gidebilmemiz. Bu daha da yukarılara gidebilmemiz için elbette üç nokta doksan seviyesinin üç lira doksan kuruş seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor. Evet şöyle gösterdim. üç nokta doksan kuruş seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor. Hacim de destekli bir mum kapanışı. Zaten göstereceğim üzere R S I'de bir olumlu bir uyumsuzluk var. Bakın onu da şöyle gösterebilirim. Bakın gördüğünüz üzere R S I'de düşen tepeler oluşurken grafiğimizde yükselen tepelerin oluştuğunu görebiliriz. Ve bu da bize olumsuz olacağını gösteriyor ki üç nokta yetmişlere düşeceksek ilerleyen günlerde şöyle çizebiliriz. Böyle bir çizim yapabiliriz. Bakın şöyle.
Gördüğünüz gibi olumsuzluk daha da büyümüş oluyor. Çünkü R S I üç nokta yetmişlere düşerse elli sekizlere kadar gerileyebilir. Pozitif uyumsuzluktan dolayı ben tekrardan üç nokta yetmişlere deyip üç nokta doksanları kırıp yukarılara doğru gidebilme ihtimalini veriyorum. Çünkü dediğim gibi Biden'da bildiğiniz gibi A B D'de Biden'ın başa gelmesiyle yüksek meblağlarda trilyon dolarlık yardım paketlerinin geleceği konuşuluyordu. E bunlar da ister istemez dediğim gibi borsaları ve bunun gibi emtiaları olumlu şekilde etkileyecektir. Bugünlük incelemem bu kadar arkadaşlar. Kısa ama etkili bir analiz olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler.